Evet, bendeyiz, buradayız. Hediyenizi aldıktan sonra tamam. Hemen size soralım. Hazır mıyız?
Evet.
Efendim hemen merhabalar diyelim. Golden Queen ama 35.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz Cemil Bey ilk öncelikle jüri olarak 74 yaşında kaç devre olacak?
Valla ben daha evvelki röportajlarımdan biliyorlar. 20 yaşında evet kızlar güzel. Ama ben hayatım boyunca 20 yaşında kadının en güzel yaşı 35'ten sonra. Çünkü 20 yaşında daha kadın değil. Yani yürümeyi o kadar bilmez, giymeyi o kadar bilmez. Daha aşk acısı çekmemiştir. Ama 35 yaşında kadın şarap gibi. Onun için de çok kadın en güzellerden. Çok da hoş hanımlar var aralarında ve devam ediyorlar inşallah. Hakikaten de hakları, hakları. Yani
Peki efendim bugün jüri olarak aslında nelere dikkat edeceksiniz seçerken de onu da soralım.
nelere dikkat edeceğim? Çünkü hazırlanmaları zaten ben onlarla beraber. Tabii ki taşımaları kendine iyi, giyindikleri taşımaları. Bir de belirli bir saç, makyaj öyle bir hani olmayacak diye. Bakalım ne kadar iyi olacak ve kendilerinden ne kadar emin, kendilerinde ne kadar mutlu olacak. En önemli
Son dönemlerde modeller de çıkmıyor açıkçası baktığımız zaman. Neden efendim, bunun nedenini neye bağlıyorsunuz diye soralım.
modern.
Podyum yani manken.
Yani şu anda bir karar aldım bağımlıyla. Ben çok istiyorum çünkü. Ya da 50'li. Zannediyorum ki gelinler bu hanımlarla olacak. Yani artık 20 yaşında mankenlerle değil, 20 yaşında hanımlarla.
Bunun nedeni nedir efendim? Şarap gibi demlenmesinden dolayı mı?
Şarap bir de ayrıca yani ben 20 yaşında kızlara gelinlik giydim. Ama elbiseleri de için hanımları yani zaten güzel hayatı devam ediyor. Gelinlik gibi giyinmeleri artık. <laughs> Onun için de bunlara bir de onlar daha anlaşıyorum ve tabii benim de yaşım.
Daha gençsiniz Cemil Bey.
Hepimizin yaşlarında anlaşıyorum. Seviyorum. Yani hakikaten kadın
Şalınız da çok dikkat çekiyor efendim. Harika gözüküyor. Neler söyleyeceksiniz bu şal için de özellikle?
bu bir hatıra ve Büyük babamdan eşim Ali kendisi Macar ve ona inşa hani yani hemen hemen herhalde 80 yıl falan
Manevi anlamda sizin için çok önemli. Peki efendim, Reyhan Hanım neler söyleyeceğiz? 35, 25 olsaydı siz katılıyordunuz galiba.
35 biraz bana büyük geldi. O yüzden ben 25 olsaydı katılacaktım. Bahaneyle 25'e düşüp gelip dedi. Yok 35 sana ayrı yaparız dedi. Şaka bir tarafa çok güzel kazanmış. Hakikaten iyi olan kazansın. Burada zaten hepsi profesyonel insanlar. Ben hem şarkımla eşlik edeceğim hem de çok keyifli hanımlarla.
Siz nelere dikkat edeceksiniz aslında? Seçerken en büyük etken ne olacak sizin adınıza?
Duruş bence. Yani güven, duruş, bakış, ifade. Sonuçta güzellik yarışması
Yani hakikaten kendini taşımak.
74 yaşında bugün taç devrolacak aslında baktığımız zaman. Bunun için neler söyleyeceksiniz? Bir önceki tacı alan 20 sene sonra ikincisi düzenleniyor. O da 74 yaşında olmuş. 74 mü?
Fotoğrafını görmedim şu an. 74 yaşında görünüyor ama 20'likten daha hiç görmedim bence.
Yani ben bir şey söyleyeyim. Eğer
Öyle mi diyorsunuz?
Karizma öyle bir şey. Karizmanın yaşı yok bence.
Peki efendim, o zaman çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Cemil Bey.